Arkadaşlar bakın kuşlar bunlar da. Böyle yemleri var. Şu, burada şöyle şeyler, ördekler var. Şu burada anneleri veya babaları var. Arkalarında siz görebiliyor musunuz? Şuradalar. Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın. Bir tane köpeğimiz var.
Madalyası da
Madalya almış. Ne konusundaydı madalya?
kendi kategorisinde en iyi. Bak madalyası boynunda. Sevebilirsin.
Gel seveyim. Çok heyecanlı. Bir dakika dur, bu kamerayı kapatıyorum. Şöyle bir madalya var. Tamam gördü. Gösterdim. Çok tatlı ama ya. Arada çekemiyor olabilirim. Çok çok hızlı.
Bak bir de burada var garip.
Bakayım. Ha.
Ya korkuyor.
Bu göstereyim, sadece göstereyim.
Korkuyor.
Bakın arkadaşlar. Burada da bir köpeğim var. Sevmeye çalışıyorum. Korkutmadan gel.
Onu bırak.
Korkuyor ya. Niye korkuyor acaba?
Bunlar niye iki tane yapıyorlar? İki tane yapıyor.
Burada da arkadaşlar benim buzağımız var.
Sen süt içirdim bak.
Geçenki süt içirdim bunu. Mama verdiğim var ya.
Tam bir sevmeye çalıştık. Tamam seni sevmeye çalıştık. Bu kadar agresif olmaz mısın lütfen? Niye bu kadar havlıyor? Da yağmur yağıyor burada.
Korkuyor. Korkuyor mu? Kulağını keseceğim. Hayır. Hı?
Arkadaşlar şu an yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor baba. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur yağıyor.